Eren Güvenç, Gökdoğan takımının danışman öğretmeniyim.
Ömer Faruk Çelik.
Stabile geçtik mi? Stabil mod.
Stabil moddayız. Yük bir düştü. Yük iki düştü.
Çok güzel. Kaptan inişe geçebiliriz. Engin al ülkeyi.
Uçak herhangi bir kırıma uğramadan başarıyla inişini gerçekleştirmiştir.
Barkan'ın tasarım sürecinde mevcut görevi en başarılı şekilde yerine getirebilme ve hafiflik konuları üzerinde yoğunlaşıldı.
Barkan ilk olarak C A D C A M ve simülasyon yazılımlarını içerisinde dahili olarak barındıran Autodesk firmasına ait Fusion üç yüz altmış yazılımında ortaya çıktı. Yazılımdan alınan birebir ölçekli şablonlar ile piyasada kapron olarak satılan, maliyet etkinlik oranı yüksek ve kolayca erişilebilir ısı yalıtım malzemesiyle ilk prototip üretildi. Prototipleme sonucu elde edilen veriler ile revizeler geçiren Barkan, detaylı tasarım videosunun hazırlanmaya başladığı on üç Haziran tarihinde son halini aldı. Barkan hava aracında hedeflenen hafiflik ve gerekli itkiyi en verimli şekilde sağlamak amacıyla önden tek çekicili bir motor tercihi yapıldı. Sürtünme katsayısını minimuma indirmek adına burun ve kuyruğa doğru daralan bombeli bir yapıya sahip bir gövde tasarlandı. Dikdörtgensel üst görünümlü üstten kanat tipinde ortak karar sağlandı. Kanatta üç farklı aerodinamik yapıya sahip kanat profili üzerinde denemeler yapıldı ve A G otuz beş kanat profili üzerinde karar verildi. Aynı zamanda statik istikrarı maksimum seviyede tutmak amacıyla dört derecelik pozitif dihedral açısı uygulandı. Türbülansı en aza indirmek amacıyla ters T kuyruk tipi tercih edildi. Yapı malzemesi olarak esneklik, birim hacim başına düşen madde miktarı ve dayanıklılık özellikleriyle öne çıkan Piyasa adı Depron ısı yalıtım malzemesi kullanıldı. Üretim aşamasına geçildiğinde üç boyutlu modelden çıkarılan şablondan deprona aktarılan çizim maket bıçağı yardımı ile kesildi. Beraberinde kesilen parçalar Uhupor markalı strafor yapıştırıcısı ile yapıştırıldı. Montajı tamamlandıktan sonra keskin kenarlara hava direncini azaltmak için zımpara ile ovallik verildi. Kanat üretiminde ise şablondaki kanat profilleri depron üzerine aktarılıp kesim işlemleri gerçekleştirildi. Kanatta bulunan dört derecelik pozitif dihedral açısı balsadan yapılmış bir parça ile verildi. Son aşamada depron bant ile esnetilerek parçalar katlandı ve kanat son halini aldı.
Barkan hava aracında görev isterlerini en iyi şekilde yerine getirerek azami performans sağlayabilecek hafif bir tasarım amaçlandı. Amaçlanan bu tasarım doğrultusunda görev bir için gerekli manevra ve hız kabiliyeti tasarımsal parametreler ile sağlandı. Görev iki için yapılan uçuş sırasında hava aracının istikrarını azami düzeyde tutmak amacıyla yüklerin sabitlendiği bir yük mekanizması tasarlandı. Tasarlanan yük mekanizması yükler bırakıldıktan sonra oluşabilecek istikrarsızlıkları asgari düzeyde tutmak amacıyla kanat altında ağırlık merkezine en yakın şekilde konumlandırıldı.
Görev isterlerini en iyi şekilde yerine getirebilmek için hızlı ve hafif bir uçuş amaçlandı. Amaçlanan bu uçuş doğrultusunda yüklü kalkış ağırlığının yüzde iki yüz otuz sekize kadar kuvvet uygulayabilecek bir motor seçilerek ihtiyacımız olan sürate ulaşmamız sağlandı. Barkan İHA'da tercih edilen bin beş yüz elli miliamper kapasitesine sahip bataryalar motora gereken gücü sağlarken aynı zamanda düşük ağırlığı ile uçağa hafiflik kazandırdı. Ayrıca kullandığımız tasarımsal parametreler ile araca aerodinamik ve hafiflik kazandırılarak amaçlanan uçuş en iyi şekilde yapıldı.
Merhabalar, Eskişehir Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Öğretmeniyim. Adım Eren Güvenç, Gökdoğan takımı danışman öğretmeniyim. Takımdaki görevim organizasyonu sağlamak ve mali işleri yürütmek. İyi günler diliyorum.
Ben Gökdoğan takım kaptanı Emirhan Coşkun. Takımda otonom sistemlerden ve takım organizasyonundan sorumluyum.
Ben Ömer Faruk Çelik, Gökdoğan takımının pilotuyum.
Ben Eyüp Saka, Gökdoğan takımında elektrik ve elektronik sistemlerden sorumluyum.
Merhaba, ben Ebru Orhan. Takımımda görev mekanizmasının üretiminden ve tasarımından sorumluyum.
Ben Engin Eges, Barkan'ın tasarımından sorumluyum.
Dönem başında ekipteki herkese alanı kapsamında sorumlulukları verildi. Haftalık toplantılarda takvim değerlendirilerek düzenli bir çalışma sağlandı.
Mevcut görev üzerine yapılan istişareler sonucu farklı tasarımlar yapıldı ve prototipler üzerinde test edildi. Sonucunda nihai tasarım üzerine mutabakat sağlandı. Tasarımın boyutsal parametreleri oluşturulurken önce kullanılacak malzemelerin ağırlıkları belirlendi, ardından belirlenen ağırlıklar denge bütünlüğü sağlanacak şekilde araca yerleştirildi.
Barkan hava aracının tasarımı, gövde yapısı, kanat yapısı, kanat konumu, kuyruk tasarımı ve çekici sistemi alt başlıklarında ağırlık, sürüklenme, taşıma kaldırma ve üretim kolaylığı parametreleri çevresinde kıyaslanarak yapıldı. Gövde tasarlanırken günümüz faal uçakları referans alındı. Bu bağlamda klasik gövde türü tercih edildi. Bunun sonucunda uçuş ağırlığı minimize edilerek yüksek uçuş hızı, manevra kabiliyeti ve stabilite elde edildi. Boyutlandırma yapılırken görev gereksinimlerini karşılayacak şekilde faydalı yük bölümü tasarlandı ve ağırlık merkezine en yakın konuma taşındı. Aerodinamik yapı göz önünde bulundurularak burun ve kuyruk bölümleri eklendi. Otonom sistemler yine ağırlık merkezine yakın bir konumda sağlam bir satıh üzerine kuruldu ve sistemlerin veriyi en doğru şekilde alması sağlandı ve maksimum taşıma kuvveti hedeflenirken sürükleme kuvveti minimuma indirgenmek istendi ve dikdörtgensel üst görünümlü üstten kanat tipi tercih edildi. Kanat açıklığı bin milimetre olup veter uzunluğu iki yüz elli milimetredir. Açıklık oranı da dört olarak hesaplanabilir. X F L R beş yazılımında kanat profilleri üzerinde yaptığımız testler sonucunda kanat profili olarak da A G otuz beş seçildi. Kuyruk tarafında ters T tipi kuyruk tercih edilerek türbülans en aza indirildi. Teknofest iki bin yirmi birdeki uçağımızdaki elde ettiğimiz veriler ışığında dikey ve yatay dengeleyiciyi olabildiğince aşağı indirildi. Alınacak verim maksimize edildi. İtkiyi maksimumda tutmak ve aynı zamanda ağırlığı da olabilecek en az değere getirmek için tek çekici motoru tercih edildi.
Barkanın aerodinamik özelliklerini beş alt başlık altında sınıflandırabiliriz. Gövde, kanat, kanat profili, kuyruk ve pervane seçimi. Tasarım Fusion üç yüz altmış yazılımında yapılırken ek olarak aerodinamik simülasyonlar ve analizler yapma imkanı sunan ANSYS ve X F L R beş yazılımları ile desteklendi. Gövdeden başlamak gerekirse, sürtünme katsayısını minimuma indirmek adına burun ve kuyruğa doğru daralan bombeli bir yapıya sahip gövde tasarımı uygun görüldü. Göreve uygunluk ve üretim süreci perspektifinden bakıldığında blok bir yapının daha verimli olacağının kanaatine varıldı ve bu şekilde ilk tasarım yapılıp analiz yazılımlarına sokuldu. Elde edilen sonuçlardan beklenenin çok altında kalınca gövde daha yumuşak yüzeylerle yeniden tasarlanıp sert kenarlardan arındırıldı. Montaj işlemi bittiğinde zımparalanması da hava direncini fazlasıyla aşağıya çekti ve rigid bir hal almasını sağladı. Kanat profiline gelecek olursak burada iki ana etmen A G otuz beş kanat profilini seçmemize öncülük etti. Birçok kanat profili içeren web siteleri incelendi ve üç seçeneğe kadar düşürüldü. Bu aşamadan sonra geriye kalan üç profil X F L R beş yazılımında analizlere sokuldu. Analizlerde birinci görev için Reynolds sayısı üç yüz dört bin, ve Mach sayısı sıfır tam yüzde beş olarak alındı. İkinci görevde ise Reynolds sayısı iki yüz yirmi bin, Mach sayısı ise birinci görev ile aynı tutuldu. Testler sonucunda sürüklenme katsayısının hücum açısına oranı, kaldırma kuvvetinin hücum açısı oranına gibi değerler incelendi ve profiller arasında kayda değer bir üstünlük gözlemlenmedi. Burada ise ikinci etmen olan üretim kolaylığı devreye girdi ve sonucunda A G otuz beşe karar verildi. Kanat açıklığı bin milimetre ve beter uzunluğu iki yüz elli milimetredir. Açıklık oranı da dörttür. İnsansız hava aracının havadayken statik istikrarını arttırmak amacıyla dört derecelik pozitif dihedral açısı verildi. Kanadın düz ve pozitif dihedral açısı ile X V L R beş yazılımında sabit on beş metre bölü saniye hızda analizleri yapıldı ve sonuçlar ekranda gördüğünüz gibidir.
Barkan'ın görev gereksinimlerini yerine getirirken uçuş verimini maksimuma çıkarmak amacıyla yük bırakma sistemi kanadın altında ağırlık merkezine en yakın şekilde konumlandırıldı. Sistem için ayrılan bölge dört odacığa ayrıldı. İki oda tenis toplarına, iki oda ise servo motorlarına yataklık etmektedir. Tenis toplarının bulunduğu odacıklara depron malzemesinden kapaklar kesildi. Bant ile menteşeli bir yapı özelliği kazandırılan kapakların uçuş esnasında faydalı yük ağırlığından açılması servo motorlara bağlı yekeler ile engellendi. Uçuş bilgisayarından yükün bırakılması komutu geldiğinde servo motorlar yüz derecelik bir açı yapıp kapakların serbest bırakılmasını sağlayarak yük bırakma işlemi gerçekleştirildi.
Görev bir için Barkan İHA'da elden atış kalkış tipi ile otonom bir şekilde havaya kalkmak, ardından on bir metre bölü saniye hız ve yüksek manevra kabiliyeti ile uçuş süresini asgari düzeyde tutmak amaçlandı. Barkan İHA'da görev iki için görev birde olduğu gibi elden atış kalkış tipi ile otonom bir şekilde havaya kalkmak, ardından dokuz metre bölü saniye hız, yüksek manevra kabiliyeti ve tasarlanan görev mekanizması sayesinde yükü hedefe en yakın şekilde en kısa sürede atmak amaçlandı. Kullanılan Emax R S yirmi sekiz sıfır yedi fırçasız motorunun veri sayfaları esas alınarak Barkan aracına azami düzeyde uyum sağlayabilmesi amacıyla yetmiş kırk pervane seçildi. Seçilen bu pervane ile birlikte motorun tepe akım düzeyinin elli bir amper olduğu göz önünde bulundurularak altmış amperlik Skywalker E S C hava aracı için uygun görüldü. Yapılan uçuş testlerinde motorun uçuş esnasında ortalama yirmi nokta iki amper akım çektiği hesaplandı. Yapılan bu testler sonucunda yarışma esnasında istenilen görevler için hesaplanan tahmini görev uçuş süresini tamamlayabilecek kapasiteye sahip bir batarya olan Tattu dört S bin beş yüz elli miliamper kırk beş C LiPo batarya tercih edildi. Bu batarya sayesinde ortalama sürat ile üç nokta iki dakika boyunca uçağın havada kalabildiği hesaplandı.
Hava aracında kullanılacak malzemelerin satın alımı gerçekleştirilmeden evvel piyasa araştırılması yapıldı, maliyet etkinlik oranı azami seviyede tutuldu.
Barkan İHA'nın nihai tasarımı ortaya çıktıktan sonra bilgisayar destekli tasarım yazılımından şablonlar çıkarıldı. Yapı malzemesi olarak seçtiğimiz depron şablonlar yardımıyla kesildi. Çıkan parçalar Uhupor markalı strafor yapıştırıcısı ile birleştirildi. Kontrol yüzeyleri bant ile menteşe özelliği kazandırıldı. Kontrol yüzeyleri üzerine yekeler yerleştirildi. Gövde üzerine ise kontrol yüzeylerindeki hareketi sağlayacak servo motorlar sabitlendi. Aradaki güç aktarımını sağlamak için çelik tel kullanıldı. Uçuş bilgisayarı veri doğruluğunu azami düzeyde tutmak için ağırlık merkezine konumlandırıldı. Kanadın gövde ile bağlantısını sağlamak amacıyla gövdeden iki adet ahşap çubuk geçirildi. Geçirilen çubuklara gövde ile kanat bağlantısını sağlayan lastikler gerildi. Montaj tamamlandıktan sonra kablo bağlantıları tamamlanıp İHA uçuşa hazır hale geldi.
Elektronik hız kontrolcüsü kendisi için hazırlanan bölüme yerleştirilir. Motor, yatağına civata ve somun ile sabitlenir. Anahtar ve sigortanın olduğu soket yerine yerleştirilir. Güç modülü ve pil devreye eklenir. Küresel konumlandırma sistemi gönyesi ayarlanmış bir satıh üzerine sabitlenir. Uçuş kontrol kartı hazırlanan satıh üzerine sabitlenir. Alıcı ve telemetri kendisi için hazırlanan bölüme sabitlenir. Güvenlik butonu kolayca ulaşılabilir bir konuma sabitlenir. Tüm devre elemanlarının arasındaki kablo bağlantıları tamamlanır. Devre kontrolleri yapıldıktan sonra uçuşa hazırdır. Barkan hava aracının havada güvenli bir şekilde seyir sefer etmesi için her uçuştan önce kontrolleri yapılır.
Takvim planlandığı doğrultuda ilerledi. İlk zaman çizelgesinin detayları ekranda karşınıza gelmektedir.